Arkadaşlar merhaba. Doğada yetişen ve çok büyük vücuda katkısı olan kenger bitkisiyle tanışacağız. Kenger bitkisi bu arkadaşlar. Bahar aylarında yeşil oluyor. Süt aktığı zaman kenger sakızı çıkartılıyor. Gördüğünüz gibi dikenli bir bitki. Çok zor toplaması. Biz dağlara geldik toplamak için. Şu şekilde görüyorsunuz. Tohumlarını görüyorsunuz. Yeşil. Yazında yeşil oluyor gövdesi ve bunu akıtıyorlar, kesiyorlar. Kenger sakızı toplayanlar. Sonra bir taşa koyuyorlar. Gecede soğukta donuyor sütü ve sakız oluyor. Onu da büklüm büklüm hale getirip kenger sakızı diye piyasaya sürüyorlar ve çok lezzetli bir sakız oluyor. Yoruldum, kusura bakmayın, dağa çıktım. Şimdi size 200 yıllık kenger bitkisinden kenger kahvesi yapımını göstereceğiz. Tabii önce dağda toplanışını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kenger bitkisi. Kovamızı böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kafasını eğip silkelediğimiz zaman tohumları olduğu gibi kovamıza dökülüyor. Sonra bunu yıkayıp eleyip kavurup çektikten sonra da kenger kahvesi kıvamına getiriyoruz. Gördüğünüz gibi kenger bitkisi bu arkadaşlar. Yoruldum. Teşekkür ederim.